Aşağıda farklı ve renk ve boyutlarda dört adet dikdörtgenler prizması verilmiş. Buna göre bu ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Hacimleriyle ilgili arkadaşlar ne yapacağız? Hepsinin hacmini tek tek bulacağız. Prizmaların hacmi en boy yükseklik. Maviden başlayalım. Mavimizin hacmi dokuz çarpı sekiz çarpı yirmi. dokuz kere sekiz yetmiş iki. yetmiş iki ile ikiyi çarptım yüz kırk dört. Sonuna bir sıfır koydum. Bu kadar santimetre küp. Geldik turuncuya. Turuncumuzda on bir çarpı on beş çarpı on. on bir ile on beş çarptık. yüz altmış beş yaptı. on ile de çarparsam bin altı yüz elli santimetre küp. Mora geldik arkadaşlar. on dört çarpı dokuz çarpı on. on dört ile dokuzu çarparsam doksan, otuz altıda yüz yirmi altı yani bin iki yüz altmış santimetre küp. Son olarak da arkadaşlar kim kaldı? Bu renk. Bu renk neydi? Ee, mor, mavi. Hangi renk bu? Kırmızı. Kırmızı rengimizde altı çarpı yedi çarpı yirmi beş. altı ile yirmi beşi çarparsam dört tanesi yüz, yüz elli. yüz elli çarpı yedi. yedi ile on beş çarptım yetmiş, yüz beş, bin elli santimetre küp. Şimdi öncülerimize bakalım. Hacmi en büyük olan mavidir diyor. Şöyle bakıyorum bin dört yüz kırk, bin altı yüz elli ile en büyük turuncu yanlış. Turuncu dikdörtgenler prizmasının hacmi mordan daha büyüktür. Evet, turuncu en büyük zaten arkadaşlar. Bu doğru. Devam ediyorum. Mor dikdörtgenler prizmasının hacmi on iki virgül altı desimetre küp. Santimetre küpü desimetre küpe çevirirken hacim ölçü birimleri biner biner büyüyor, küçülüyor. Bine böleceğim. E, bu durumda üç tane ilerlemesi lazım arkadaşlar. O da ne yapar? bir virgül yirmi altı desimetre küp yapar. Yanlış söylemiş, bir tane fazla gitmiş. Mavi ve mor dikdörtgenler prizmasının prizmaların hacimleri toplamı. Mavi ve mor arkadaşlar bin iki yüz altmış ile bin dört yüz kırk. Bunu yap toplayalım. bin iki yüz altmış, bin dört yüz kırk. Toplarsak on, elde var bir, altı, yedi, iki bin yedi yüz. Kim diyor? Turuncu ve kırmızı. Yani bin altı yüz elli ile bin elliden bahsediyor. Toplarsam iki bin yedi yüz eşit mi? Evet, eşit. Son olarak hacmi en küçük olan kırmızıdır diyor. Kırmızıya bakıyorum. bin elli, bin iki yüz altmış, bin altı yüz elli, bin dört yüz kırk. Evet, doğru söylemiş. Kaç tanesi doğru? üç tanesi. C şıkkı cevabımız.
Ayrıt uzunlukları dört, altı ve on santim olan dikdörtgenler prizması biçiminde içi dolu bir cisimden iki, üç ve beş santim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir cisim kesilip çıkartılmış. Kalan cismin hacmi kaç santimetre küptür şeklinde bir sorumuz var. Hacimde direkt büyükten ne kadar ne çıkıyorsa hacmi de o kadar azalacak arkadaşlar. Alanda öyle düşünmüyorum, çevrede öyle düşünmüyorum ama hacimde o şekilde düşünüyoruz. Büyük cismin hacmi, prizmanın hacmi en boy yükseklik altı çarpı on çarpı dört dersek altmış, iki yüz kırk. Küçüğümüz yani çıkanımız iki, beş ve üç, on, otuz. iki yüz kırktan da otuzu çıkartırsam iki yüz on santimetre küpüm kaldı. C şıkkı cevabımız. Aşağıda Neşet Usta'nın sipariş olarak aldığı dikdörtgenler prizması şeklindeki sandığın görseli verilmiş. Bu sandığın yüksekliğinin uzunluğu yirmi beş santim ve hacminin on iki bin yedi yüz elli santimetre küp olması isteniyor. Yapacağı sandığın taban alanı. Şimdi taban alanı ne demek arkadaşlar? Tabandaki şeklin alanı. Tabandaki şeklimiz ne? Bir dikdörtgen. Yani boyu ve eninin çarpımı taban alanı. Boyu, eni ve yüksekliğin çarpımı da nedir? Hacim olduğuna göre biz hacmi yüksekliğe bölersek taban alanı yani boyu ve eninin çarpımı kalacak. Yani sorumuz on iki bin yedi yüz elliyi yirmi beşe böldüğüm zaman bitecek. on ikinin içinde yok. yüz yirmi yedinin içerisinde beş defa yüz yirmi beş yapar. iki kaldı. beşi indirdim. Bir defa bir kere yirmi beş, yirmi beş. Son sıfırımı indirdim. Her indirdiğimde soruyorum. Sordum yok. beş yüz olmuş. A şıkkı cevabımız. Elinde seksen dört adet özdeş küp şeklinde kesilmiş tahta blok bulunan bir marangoz. Bu blokları üst üste dizerek dikdörtgenler prizması şeklinde bir yapı oluşturmak istiyor. Elinde bulunan tahta blokların hepsini kullanarak oluşturacağı prizmanın tabanı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi seksen dört tane küpten oluşuyorsa seksen dört birim küplük bir hacim olmalı. Prizmanın hacmi taban alanı çarpı yükseklik, yani en boy çarpı yükseklik. Şimdi bakalım D şıkkı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, yedi çarpı üçten yirmi bir. Yüksekliğimde dört olursa yirmi bir çarpı dört seksen dört. D şıkkı olabilir. B şıkkına bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki, altı çarpı ikiden on iki. seksen dört olması için yedi birim yükseklik lazım. on iki çarpı yedi seksen dört oldu. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, üç kere dört on iki. seksen dört olması için yedi birim yükseklik yeterli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç de burada yirmi dört yaptı. yirmi dörtte neyi çarparsam seksen dört olur. Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Bir oyuncak fabrikası ürettiği küp biçimindeki eş oyuncakları küp şeklindeki kutulara koyarak kahverengi ya da mavi renkli koliler içerisinde müşterilerine gönderiyor. Kahverengi ve mavi renkli kolilerin birer tanesi verilmiş ve bu kolilerin kaçar tane oyuncak aldığı modellenmiş. iki yüz otuz dört oyuncak siparişi verdiğine göre koli sayılarından hangisi seçilirse kolilerde boş yer kalmayacak ve oyuncak artmayacak şekilde paketleme yapılabilir. İlk olarak koliler ne kadar alıyor onu bulmamız lazım. Burada yatayda üç, enlemesine dört, yükseklikte de üç alıyor. Yani on iki, on iki çarpı üç kahverengi koli otuz altı tane alıyor. bir, iki, üç tane burada. bir, iki, üç, dört, beş, eni beş, yüksekliğimiz de üç. üç kere üç, dokuz, dokuz kere beşten kırk beş birim küp alıyor. kırk beş tane oyuncak alıyor. Şimdi burada şıkları deneyeceğiz arkadaşlar. iki tane kahverengi iki çarpı otuz altıdan yetmiş iki. dört tane mavi kırk beş, doksan, yüz seksen. Toplarsak ne yaptı? iki yüz elli iki. Boş yer kalmayacak diyordu. Olmadı. iki yüz otuz dördü vermedi. üç tane kahverengi üç çarpı otuz altıdan yüz sekiz. üç tane de e, mavi kırk beş, doksan, yüz otuz beş. Toplarsak ne yaptı arkadaşlar? iki yüz kırk üç. Yine boşluk kaldı. dört tane kahverengi otuz altı çarpı dörtten yüz kırk dört artı iki tane mavi o da doksan. yüz kırk dört doksan daha iki yüz otuz dört. İşte bu oldu. Bir oteldeki iki havuzun ebatları verilmiş. Yetişkin havuzundaki su miktarı çocuk havuzunun yirmi katı. Su miktarı demek alabileceği yani hacmi. Hacmi yirmi katıymış. Yetişkin havuzundaki suyun derinliği yüz altmış ise çocuk havuzundaki suyun derinliği kaç santimetredir? Bakınız metre, metre, santimetre birimlere dikkat. yüz altmışmış burası da. Sonuç santimetre için hepsini santime çevirelim. kırk metre yüz ile çarparsam ne yaptı arkadaşlar? dört bin santim. Burası da dört yüz santim. Aynı şekilde dört yüz santim ve dört yüz santim. İlk olarak yetişkin havuzunun hacmini bulalım. Ne olacak? En boy yükseklik yüz altmış çarpı dört yüz çarpı dört bin. Sıfırları hiç işleme katmıyorum. on altı kere dört altmış dört, altmış dört ile dördü çarptım iki yüz elli altı. Kaç sıfırım var? iki burada, üç burada, beş, bir de burada altı sıfır koyuyorum. üç, dört, beş, altı. Peki bunun hacmi buradakinin yirmide bir olacak. yirmi katı olduğuna göre bir, iki, üç, dört, beş, altıyı yirmiye böldüm. Birer sıfır gitti. iki yüz elli altıyı da ikiye bölersem yüz yirmi sekiz, beş sıfırım kaldı. Havuzumuzun hacmi bu arkadaşlar.
Peki ben bu hacmi nasıl buluyorum? Bunu, bunu ve derinliğini çarparak dört yüz, dört yüz ve derinlik. O zaman ben bu hacmi dört yüz ve dört yüzün çarpımına bölersem derinliğimi bulacağım. Önce iki sıfır iki sıfır dört iki dört sıfır sildim. Yani bin iki yüz seksen bölü on altı kaldı arkadaşlar. Yapalım bölmemizi. bin iki yüz sekseni on altıya bölelim. yüz yirmi sekizin içinde on altı sekiz defa yüz yirmi sekiz yaptı. Hop, buradaki sıfırımı buraya aldım. Cevabım C şıkkı oldu. Derya Hanım evdeki bulaşıkları elde yıkamak için günlük yüz yirmi desimetre küp su harcıyormuş. Bulaşık makinesi yüzde doksan tasarruf sağlıyor. Bulaşık makinesi almaya karar veriyor. Su faturasında bir metreküp suyumuz yirmi T L. Bir ay ki o da otuz gün faturanın tasarrufu ne kadar olmuştur? Şimdi yüzde doksan tasarruf sağlıyorsa yüz yirminin yüzde doksanını buluyorum. Çarpmadan önce sadeleştirdim. dokuz çarpı on ikiden yüz sekiz desimetre küp. Bu nedir? Bir günlük tasarrufu. Bir ay otuz gün, yüz sekizi otuz ile çarpmak yerine üç ile çarpalım. sekiz kere üç yirmi dört, elde var iki, sıfır, iki, üç ama sonuna bir sıfır ekledim. üç bin iki yüz kırk desimetre küp bir ay boyunca tasarruf sağlıyorum. Peki bana metreküp olarak verilmiş. Desimetre küpten metreküpe bir basamak, hacim ölçü birimleri de biner biner büyüyor, küçülüyor. Bölü bin dediğimi düşünürsem ne olacak arkadaşlar? üç yüz yirmi dört bölü yüz yani üç virgül yirmi dört metreküp tasarruf sağladım. Şimdi bunun T L karşılığını bulmam lazım. üç virgül yirmi dördü de yirmi ile çarparsam bulacağız arkadaşlar. Bu da ne demek? otuz iki virgül dört çarpı iki demektir. Çünkü bunu iki çarpı on dersem bir on burayı virgülden kurtardı. Yani sağa kaydırdı. otuz iki virgül dört çarpı iki de ne yapar? üç yüz yirmi dört ile ikiyi çarparsam altı yüz kırk sekiz ama bir basamak virgülüm olacak. altmış dört virgül sekiz cevabımız, yani B şıkkı. Aşağıda dikdörtgenler prizması şeklinde üç bölmeli bir elbise dolabı ve ayrıt uzunlukları verilmiş. Yapımında bir nokta yedi santim kalınlığında M D F plakalar kullanılmış. Arka tarafı dahil dört tarafı ve ara bölmelerde M D F plakalar kullanıldığına göre elbise dolabının kullanılabilir boş kısmının hacmi yaklaşık olarak kaç metre küptür? Şimdi ilk olarak gerçek iç kısmının ayrıt uzunluklarını bulmamız lazım. Bakınız yükseklikte düşünürsem kayıp ne? Burada bir kalınlık var, burada bir kalınlık bir nokta yedi, iki tane bir nokta yedi, üç nokta dört.
iki yüz kırk dörtten üç nokta dört çıkaracağım ki ondalıklı sayılar biliyoruz ki arkadaşlar virgüllü kısmı bu şekilde aynı hizada olmalı. altı burada üç kaldı sıfır. dördü indirdim. Ne oldu? iki yüz kırk virgül altı. Bizden yaklaşık değerini dediği için ben burayı artık iki yüz kırk santim düşünüyorum. Aynı şekilde enini düşünelim. Bu sefer de yine buradan da iki taraftan üç nokta dört kayıp olacak. Bu da elli küsürlere inecek. Yaklaşık değeri elli olacak. Gelelim buraya. Bakınız bir, bir burada iki tane kayıp var. Sonra ara bölmelerde de iki de burada. Toplam ne oldu arkadaşlar? dört tane kalınlık kaybım var. dört tane bir nokta yedi, altı virgül sekiz yapar. üç yüz sekizden altı virgül sekiz çıkarsam burayı da artık yaklaşık değerden üç yüzlere yuvarladım. Sonucu bizden metreküp istiyor. O zaman burayı da metreye çevireyim ki sonradan bir daha uğraşmayayım. üç yüz santim ne yapar arkadaşlar? üç metre. Burası neydi? elli santim. elli santim sıfır tam onda beş metre. iki yüz kırk santim de iki tam onda dört metre. Yani üç çarpı sıfır tam onda beş çarpı iki tam onda dört olacak arkadaşlar. üç tane yarım bir buçuk yapar. bir buçuk çarpı iki tam onda dört. Ondalıklı sayılarda çarpmada virgülsüz bir şekilde çarpalım. dört kere beş yirmi. Elde iki var. iki kere beş on, iki de elde on iki. dört kere bir dört, iki kere bir iki. Topladım. üç yüz altmış yaptı. Baktım virgülden sonra bir basamak burada, bir basamak da burada, iki, iki basamak kaydırdım. bir, iki buraya geldi. üç tam onda altı metreküpmüş. beş şıkkı cevabımız.